Göztepe, Olaitan'a yeniden kavuşmak için geri sayım geçti. Darbeye bağlı sakatlık yaşayan ve Eyüpspor ile Başakşehir maçlarında görev alamayan Beninli on numaranın hızla iyileştiği ifade edildi. Olaitan'ın sakatlığı yüzünden son iki maçı kaçırmasına rağmen milli arada ülkesi Benin milli takımının kampına katıldığı da öğrenildi. Göztepe, ülkelerinin milli takımlarına giden Bokele, Sabra, Çerni ve Miroşi hakkında açıklama yayınlarken, Olaitan'la ilgili açıklama ise yapılmadı. Olaitan'ın milli takım dönüşü Alanyaspor maçında oynaması bekleniyor. Yaz döneminde Fransa Lig iki ekibi Grenoble takımından kadroya dahil olan yirmi üç yaşındaki oyuncu, sarı kırmızılı formayı altı maçta giydi. Bu karşılaşmaların tamamına ilk on birde başlayan Olaitan bir kez fileleri sarstı. Tekniği ve hızıyla futbolseverlerden tam not alan Olaitan kısa zamanda dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. altı.